Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Samsung telefon hızlandırma konusundan bahsedeceğiz. Cep telefonlarımız kullanımlara bağlı olarak yavaşlayabiliyor. Yani bunu kabul etmek lazım. iPhone'larda bu yavaşlık biraz daha geç oluyor ama Samsung'larda daha kısa bir sürede yavaşlayabiliyor. Ama bunun çözümü mevcut arkadaşlar. Ve emin olun bunları yaptığınızda telefonunuz hızlanıyor. Ben şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. İlk olarak ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Biraz aşağı kaydıralım. Bakın cihaz bakımı diyor. Şimdi bu ben haftada bir yaptığım için benimki çok yüksek. Yani %98 bakımı tamamlanmış. Ama hiç yapmıyorsanız bu çok düşük bir orandır ve telefonunuzu ciddi anlamda yavaşlatır. Şimdi optimize et diyorum. Bakın %100 oldu arkadaşlar. Telefonun yavaşlığını evet gerçekten biraz daha hızlandıracaktır telefonu. Ben size bir yöntem daha göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Örnek veriyorum. Rastgele bir tane siteye giriyorum buradan. Bakın arkadaşlar, Google'ın geçmişini temizleyeceğiz. Bu emin olun telefonu çok yavaşlatıyor. Burada bir sürü başlık var. Tarama verilerini temizliyorsunuz. Ben şifreleri silsin istemediğim için bunu bırakıyorum. Verileri temizle diyorsunuz. Yaklaşık bu işlem 3-4 dakika sürüyor. Bu işlem yaptıktan sonra telefonu yeniden başlatın. Farkı göreceksiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.